İsmail Baki.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Fox Ana Haber'e hoş geldiniz. Bu akşam çok özel, çok farklı bir konuğumuz var. Kendisine sorulan her soruya anında cevap veren, kırılmadık rekor bırakmayan, katıldığı yarışma programında bir fenomen haline gelen Sabit Kanca bu akşam stüdyomuzda bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Kanca.
Hoş bulduk. Program mı var, ne var?
Evet, haber programındayız, ana haberdeyiz Sayın Kanca. Sizinle ilgili bir V T R'miz var. Önce onu izleyeceğiz, sonra biraz sohbet edeceğiz.
Bayılırım.
Evet, şimdi Sabit Kanca ile biraz sohbet edeceğiz. Bakalım sorularımıza ne cevap verecek. Sizi yarışmadan tanıyoruz, çok seviyoruz, ilgiyle izliyoruz ama çok merak ediyoruz. Siz normalde nasıl birisiniz? Sosyal hayatınız var mı? Mesela sosyal medya ile aranız nasıl?
Mesafeli dururum. Sosyal olan her şey abartıldığında insanı asosyalleştirir. Devam et. Başka sor.
Müzikle, kitapla aranız nasıl o zaman?
Müzik dinlemem. Kendi ritmimi kendim tutarım.
Bir örnek alabilir miyim?
Ins, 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 ins.
Kitap?
Kitap okumam. Kendim yazarım. Bastırmam. Kendim okurum, sonra özümserim, onu imha ederim.
Peki Sayın Kanca, hayat görüşünüz nasıl? Örnek aldığınız birisi var mı? Bir fikir var mı? Bize anlatır mısınız?
Bardak olma, su ol. Su istediği şekli alır. Bruce Lee'nin lafı. Yani ben şu hayatta su gibi akarım, akar giderim. Şekil almam, şekil veririm.
Biraz sert misiniz Sayın Kanca?
Duruma göre.
Ben anlıyorum, çok sohbet etmekten hoşlanmıyorsunuz ama çok merak ettiğimiz sorular var. O kadar çok para kazandınız. Ne yapacaksınız bu parayı?
Geri verip tekrar kazanacağım. Ya da böyle para havuzu yaptırıp içine atlayacağım. Var yemez amca özel ilgi alanım.
Tebrikler Sayın Kanca, ne diyeyim artık bilmiyorum ama şimdi ben her şeyi size soracağım. Herkesten, izleyicilerden gelen özellikle bir soru var. Sonuçta şov dünyasındayız. Kafalarda soru işaretleri oluyor. Acaba size cevaplar önceden veriliyor da montajlanıyor. Her şey sahte mi? Siz gerçek misiniz Sayın Kanca?
Elime sahte okey geldiği zaman işime yarasa bile ben onu ıstakamdan çıkartırım. Bu böyle biline.
Sayın Kanca, yine de izleyicilerimizin kafasında bir soru işareti kalmasın. Gelin hadi bu yarışmayı biz de burada yapalım. Ben size birkaç soru sorayım, olur mu?
Akıt gelsin.
O zaman başlıyoruz. Haber spikerinin metni okuduğu ekranın adı nedir?
Prompter.
Koluma bir ağrı girdi.
Krampter.
Sayın Kanca, dün akşam ana haberde kaç tane haber girmiştir?
yirmi yedi.
Okurken kullandığım kelime sayısı?
üç bin sekiz yüz elli iki.
En kısasının süresi?
üç dakika.
En uzununun süresi?
yedi dakika on iki saniye.
Vallahi bravo, ben söyleyecek bir şey bulamıyorum size.
Silence is golden. Sükût altındır. Takdir et, devam et.
Ne diyelim Sayın Kanca, inanılmaz ama siz gerçeksiniz. Başarılarınızın devamını dileyebiliyorum sadece.
Nazlı Hanım, bu haber olayına yeni bir soluk getirdiniz. Sizi takdir ediyorum. Soluk soluğa izliyorum. Bakın bilgi beklemez. Ben gidiyorum. Bye.
İsmail Baki.